Merhaba millet. Yine Formula Race Room X on yedi'deyiz. Bu sefer Yeşil Cehennem'deyiz. Şöyle bir önce bir alete bir ısınalım. Aleti ısıtalım. Geçen hafta bunun duyurusunu yapmıştık. Hemen yapışıp satın alıp ilk videosunu da çekmiştik. Silverstone'da bir yarış yapmıştık. Kör yarış. Salak salak önden kaymalarla vesaire böyle saçma sapan bir yarış çıkarmıştık ama araçları beğenmiş idik. Tabii ben o Silverstone şeyini çekmeden önce de bu Nordschleife'de birkaç tur attım. Sonra başka pist denedim. Suzuka denedim. Orada yaşadığım anormal önden kayma başıma epey bela oldu tabii. O yüzden çok sevmedim. Normalde ben Suzuka'da denerim. Bir de bu oyunda Katalunya yok. Lanet gelsin. Yani getirirlerse iyi olacak. Yani bir araç deneyeceğim zaman ben ya Katalunya'da ya Suzuka'da denerdim. Bir de tabii Nordschleife var. Standart. Suzuka'da baktım ön, önden kayma çok yaşıyorum. Tabii biraz setup falan düzeltilebilir muhtemelen de. Nordschleife'de gayet güzel. Ki genelde hızlı olabildiğin için. Şu an mesela gayet rahat, bak minik minik direksiyon hareketleriyle öyle fıtı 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 istediğim her şeyi yapıyorum. Sistem bu arkadaş. Dönüyor alet. Tabii e, hızlıyken dönüyor. Yavaşken bu benim yaşadığım anormal önden kayma sorunu problem haline geliyor. Ama ayarlarla düzeltilemeyecek bir şey değil. Simbin bunu boşuna yapmamıştır. Simbin Sektör üç he. Şirket, yani Race Room Racing Experience'ı yapan şirket onu boşuna yapmamıştır. Bir bildikleri vardır illaki ama. Çünkü rFactor'un ve e, diğer bazı oyunların aksine e, bu serinin hani Simbin ya da Sektör üç yani aynı adamlar aşağı yukarı o adamların e, şeylerinde oyunlarında default setup baya baya düzgün olur. Ufak ufak değiştirirsin. Hani setup yine fark eder. Yine birkaç saniye kazanırsın setup'la ama e, rFactor'daki gibi şuna bak ya. Sese bak ya. rFactor'daki gibi saçma sapan setup'larla karşılaşmazsın. Şöyle. Araba dışarıdayken de düzgün süremiyorum ha.
Yani muhtemelen bu simülasyon oyunlarının içindeki en iyi ses bu adamlarda. Yani Assetto Corsa ve Project Cars gibi oyuncaklara şey yapmıyorum, girmiyorum bile ama rFactor'da de bu ses yok. iRacing'de de bu ses yokmuş. iRacing zaten on beş yıllık mı on üç yıllık mı ne bir oyun motorunu kullanıyor. Stock Car Extreme miydi? Stock Car mıydı? Ne öyle bir saçma bir NASCAR oyununun motorunu kullanıyormuş halen. Muhtemelen çok fazla sese izin vermiyordur veya uğraşmamışlardır. Şey kamerası var mı diye baktım da yok ya. Hani şu e, F bir serisinde var ya, tepedeki kaskın tepesinden görünüş falan. Bunda yok. Yani bildiğim kadarıyla o Simbin'in hiçbir aracında olmadı ama Simbin'in olayı şu görüntü yani şu an. Hatta bir de bunun direksiyonsuz halidir asıl şey olan. Menüden direksiyonu kapatabiliyorsun. Ekran kalıyor sadece. Direksiyonu ortadan kaldırdığın zaman hani kendi direksiyonun gözüksün diye. Sonuçta bunu direksiyonla oynuyoruz ve hardcore simülasyoncuyuz biz. Direksiyonu bir yok ediyorsun. Tam da önüne kendi ekranın kendi önüne direksiyonunu koyuyorsun. Ondan sonra gazla. Sistem öyle yani aslında. Çok güzel dönüyor bu alete. Şu an araç ısınsın diye bekliyorum. Bir dahaki tur gazlayacağım. Bu arada e, bu mod hakkında yani iki bin on yedi Formula bir araçlarına e, iki bin dört iki bin beşlerin iki bin beşlerin V onunu koyma fikri çok beğenilmiş. Forumlarda dolaştım şöyle bir kim ne düşünüyor. Kur-, kurcalayanlar hani böyle usta oyuncular filan ne düşünüyor filan. Alayı beğenmiş. Bayılmışlar böyle. Bir de bu araçlar kısaymış. Şey anam şey kadar uzun değillermiş. Ne derler? Bu iki bin on yedinin gerçek araçları kadar uzun değilmiş. İyi bir şey. Lastik sesi mi duyuyorum? Bana mı öyle geliyor ya? Ya da rüzgar sesi de olabilir. Öyle şeyleri yapıyorlar. Bir şeyler daha öğrendim bu forumlarda takılırken. Bu eskiden Simbin'di. Hani Race sıfır yedi ile başlayan expansion yapa yapa Race Injection'a dönüşen ki birçok kişinin simülasyona başlama sebebi olan oyun yapan Simbin kapanıyor. Sektör üç olarak yeniden gruplar toplanıyor. Tabii çok çok küçülüyor. E, bu kapsamda hani Simbin'den çoğu kişi gitmiş başka yerlere.
Sektör üç olarak devam ediyor. Yani bu RaceRoom Racing Experience'ın e, bu kadar yavaş geliştirilmesinin, çok fazla şey eklenememesinin sebebi de o. Bir örnek daha vermek gerekirse şu an oyun halen DirectX dokuz grafikleriyle, e, desteğiyle çalışıyor. Yani DirectX on iki geldi, geldi kullanılıyor. Hani Windows onun desteği var. Gerçi ben şu an Windows yedide takılıyorum ama e, yani DirectX on bir desteği için çalışıyorlar imiş. Oyun motorunu Unreal'a değiştirmeyi falan düşünüyorlarmış. Yapsınlar bakalım. O zaman grafikler bayağı bir güzelleşecektir. Hem hızlı da olur. Şu an mesela şeyi kontrol ederseniz e, sağa sola dönerken şu kokpitin üstündeki yansımalar var ya, ağaçlar var. Bak, ağaçlar nasıl kesik kesik akıyor. Ama sağa sola dönerken hızlı dönüyor mesela. O şey, oyunun ayarının kısık olduğundan değil. Şu an neredeyse full ayarlardayım ben ve bu yansımalarla ilgili ayarlar fullde. Bu mesela muhtemelen DirectX dokuzun limitasyonu. Yapamıyorlar o yüzden. Ama DirectX on bir olduğunda bu yansımaları otomatik ekran kartı muhtemelen hesaplayıp işleyeceği için hiç sıkıntı olmayacaktır. Bu oyunda kasıyor yani, şu anda böyle altmış F P S'de falan oynuyorum kaydederken. Oldukça güzel bilgisayarım olduğunu da söyleyebilirim. O yüzden dandik bilgisayarda bu iş biraz yalan oluyor haliyle. Hadi ben video kaydediyorum da düşüyor ama normal dandik bilgisayarlarda da şey yapılabilir. Problem çıkarabilir. Yapıştır. Şimdi gazlamamıza başladık da patlamazsak iyidir tabi. Ama çok güzel yol tutuyor alet ya. Vallahi bayılıyorum ya. Bu arada her ikinci vitese düşüşümde pişman oluyorum. Üçle de ayı gibi dönülüyor imiş. Öyle güzel güç var alette. Burası tabi en yavaş viraj. Buradan iki ile mecbur döneceğim. Şeyin, Nordschleife'nin en yavaş yeridir az önce döndüğümüz yer. Ve komik bir şekilde en çok kaza orada oluyor. Artık hıza mı alışıyor insanlar, ne oluyor bilmiyoruz. Hani o yirmi dört saat yarışı falan yapılıyor ya buralarda. Nürburgring yirmi dört saat. En çok kaza da o virajda oluyormuş. Nasıl adamlar bunlar ben anlamıyorum yani. Hani Flugplatz'ta olmazsa orada oluyor. Yapıştır.
D R S'imiz var, kullanmıyorum. Bu tur D R S kullanmayacağım. Bakalım tur zamanımız ne olacak. Bu arada bir şey daha ben bir şey daha söyleyeyim. Buna Batuhan sevinebilir. Batuhan'ın ilgi alanına giriyor niyeyse. Ee, Simbin Sektör üç oldu ya. Simbin'deki çalışanların çoğu Slightly Mad Studios'a geçmiş. Şurayı bir denklersek. Sol tekeri şuradan çıkarmamak lazım. Yapıştır. Slightly Mad Studios'a geçmiş Simbin'dekilerin çoğu. Geri kalan ekip çekirdek kadro yine bu oyunu geliştirmeye devam ediyor. Paralel bir de G T R üç, yani asıl şeyin, yani Project Cars, Assetto Corsa tarzı oyunların asıl rakibi olan G T R üç geliştirilmesi devam ediyor. G T R üç tabi yıllar önce çıkacaktı ama bu Simbin battım batıyorum, aha battım, Sektör üç oldum filan derken yalan oldu. Muhtemelen iki bin on sekiz ya da iki bin on dokuzda çıkacak. DirectX on bir şeyini de oturtmuş olurlar muhtemelen. E, modunu diyecektim. Hani altyapısında Unreal motoruna dönüş geçişi de muhtemelen oturtmuş olurlar. Onunla beraber bu oyunda güncellenecektir. Daha işte bak heh, nerede patlayacağım diyordum. Burada patladım. Şimdi hani Simbin'deki adamların Slightly Mad Studios'a geçmesi ne demek? Bu arada bilmeyen için söyleyeyim. Bu oyunların, gelecek oyunların yenisi Simbin'in kalitesinde, en azından sürüş kalitesinde olacak demek ya. Bakalım Assetto Corsa'nın yenisi ne olacak? Project Cars'ın iki diyorlardı galiba. O ikisi ne olacak? Yapıştır. Ama Assetto Corsa biraz daha iyiydi en azından. Project Cars bire göre epey epey iyi. Yani diğer asıl simlere çok yaklaşmasa da yine bayağı tat veriyor. Şeyi de düzeltmişler ben görmeyeli tabii. Project Cars'ı da düzeltmişler ama yine de bir oyuncaktan ileri gitmiyor anladığım kadarıyla. Grid gibi bir şey. Bu arada ne zamandır ben Grid Autosport oynamıyorum ya. En son video çekerken oynadıydım galiba. Bir ara ona da gireyim ben bari. Saçma sapan yol tutuşlar filan göreyim. F bir iki bin on yedi çıkarsa belki onu da alırız. iki bin on altı var da. Oo, beş yirmi iki, beş yirmi üç. Ulan çok da düşmemiş ya. Ben beş yirmi dört falan yapıyordum zaten şeyle. M M G iki bin yedi ile.
Şuna bak. Şimdi bu tur açabildiğim her yerde D R S açacağım. Bir de limitleri biraz zorlayacağım da bu limitleri zorlamak derken aklıma körplere çıkmak geliyor. Körplere çıkınca da ben unutuyorum hep buranın körplerinin e, Formula bir araçlarına göre yapılmadığını. Sonra cortluyoruz. G T araçlarına göre buranın kökleri. G T aracıyla bile çok hayırlı bir şey değil çıkmak. D R S'i de açtım. Bak geri kendi kapandı. Direksiyonu belli bir açının üzerine çevirince D R S otomatik kapanıyor. Gazdan ayağını kaldırdığında otomatik kapanıyor. Gazdan ayağını kaldırmışken D R S açamıyorsun. Basıyorsun düğmeye, hiçbir halt olmuyor mesela. Öyle bir şey var. Frene dokunduğun an zaten kapanıyor. Hiç frene dokunmadan önce gazı kaldırdığın için otomatik kapanıyor yani. O da iyi düşünülmüş bir özellik. Ama direksiyon dönüşüne kapanma olayını sevmedim. Niye? Nordschleife'nin bu arka kanadına ihtiyaç duymadan dönecek bir sürü virajı var. Gitmiş direksiyon açısına bakıyor. Ay. Lan. Şu virajı tam gaz dönüyorsun ya. Yani müthiş bir şey. Tabii bu turun ben hata yapmış da olsam daha iyi olacak D R S kullandığım için. Ama benim D R S kullanılan turlar haram turlardır, yalan turlardır anlayışım devam ediyor. Yapıştı. Her fırsatta D R S açıyorum. Her fırsatta. Formula birden de şu D R S'i kaldırsalar çok güzel olacak ya. Ross Brawn'dan bekliyorum bu hareketi ben. Onun yerine şey getirseler, hazır mekanizmaları bozmadan, hani yarışın herhangi bir yerinde, sıralamada yasak, yarışın herhangi bir yerinde on kere kullanabilirsin şeyini getirseler bence gayet güzel olur. Hani push to pass var ya IndyCar'da. Bas geç. Onu getirseler olabilir yani. Ona da ben çok samimi bakmıyorum ama mümkün. Niye olmasın? Denemekten zarar gelmeyeceği düşüncesindeyim. İşte bir de bir bana çok sorulan şey, kariyer modu var mı? Kariyer modu var mı? Ya bir garip bir şampiyona modu var ama ne kariyer modu arkadaş? Yani sen çok yanlış yerdesin.
Kariyer modu istiyorsan Need for Speed oyna. Kızdım bak. <laughs> Tabii insanlar Formula bir serisini bu yüzden oynuyor galiba. Kendisini pilot gibi hissedip ortamın içinde hissetmek istiyorlar anladığım kadarıyla. Benim nedense hiç ilgim olmadı. Ben adam hiç Formula bir pilotu olmak gibi bir şeyim olmadı. Çünkü ben kalabalıktan nefret eden adamım. Hiç bana göre değil kalabalık şeyi. Bana sorarsan iki kişi arkadaş, üç kişi kalabalıktır. Hiç gelemem öyle şeylere. Körplere çıkmayayım diyorum, gene çıkıyorum ya. Şu, şu dediğim gibi son turum gayet dikkatsiz ve abartı şekilde. Bu gazla tabii ya çok pis kaza yapabilirim ya da harbiden güzel tur zamanı gelebiliyor. Önceki tur biraz daha şeydi. E, safe idi. Yani videoda rezil rüsva olmayalım ayağına. Tabii onda da bir yerde patladım galiba da. O da artık şey olsun, hani nazar mı derler. O da onun boncuğu olsun artık. Vay be. Ben bunu çok oynarım ha. Batuhan bir ara WhatsApp'tan dediydi. Ben bu oyunu oynuyordum. O şimdi artık bundan sonraki altmış beş bin, beş yüz kırk beş bin bilmem kaç yarışıyoruz videosu hep bu oyun olur, bu araba olur demişti. Haklı olabilir ama değiştirmeyi de düşünmüyor değilim. Mesela geçen bu oyundan, yani doğrusu bu arabadan çıktıktan sonra bir şeye gireyim dedim. Bu McLaren altı yüz elli S mi ne var? Onun yarış versiyonu var, G T üç. Onu, onu satın aldıydım. Onunla bir turlayayım dedim. Nordschleife'yi açtım. İlk virajda çaktım. Niye? Bu arabaya alışmışım. Döner diye düşünüyorum. Nah döner. Nereye dönüyor? Ee, baksana tur zamanım çoktan daha iyi ki o kadar hata yaptık yani. iki nokta altı saniye daha iyi olduk. Ne iki nokta altısı lan? Ha doğru, öyle bir şey. iki nokta altı saniye daha iyi olduk önceki tura göre. Sal boşa. Oh. Şu yaptığımı ben bak boş vites aldım. Akıyoruz şu an. Şu yaptığımı motosikletle yapmayı çok seviyorum ben. Çekiyorum debriyajı, kapatıyorum gazı. Vız diye sesleri şey yapıyorum da. Burada tabii bu sesten vazgeçilmez. Arabada bu yirmi numara. Kimin numarasıysa artık. Magnussen'in miydi? Palmer'in miydi? Bugünlük de bu kadardı. Bir dahaki yarışıyoruz videosuna görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, son sektörle kalın.